Arnold çok güzel bir egzersiz bulmuş ama yapması da bir o kadar zor. Dikkat edilmesi gereken noktalar çok fazla. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Tosun. Bugün bir omuz egzersizini size anlatacağım. Egzersizimizin ismi Arnold Press. Bizzat Arnold tarafından bulunmuş ve kendi ismini vermiş olduğu bir egzersiz. Bu egzersiz deltoid kaslarımızdan üçünü de çalıştıran etkili egzersizlerden bir tanesidir. Deltoid kasları derken 3 kastan oluşur. Bunlardan bir tanesi anterior yani ön, lateral yani orta, posterior yani arka deltoidler. Harekete geçmeden önce biyomekanik olarak ve anatomik olarak biraz bilgi vereceğim size. Bu kasın görevi arkadaşlar, görevlerinden bir tanesi kolu öne doğru kaldırmaktır. Bu kasın görevlerinden bir tanesi kolu arkaya doğru kaldırmaktır. Arkadaki kasın görevlerinden bir tanesi ise kolu arkaya doğru açmaktır ve aynı zamanda öndeki kaslar çalışırken arkadaki kas bunları stabilize eder. Stabilizasyon görevi yapar. Şimdi bu bilgileri verdikten sonra hareketi nasıl yapacağımıza geçelim. Tabii her şeyden önce, hareketi yapmadan önce yine konumlanmamızın nasıl olacağını bahsedeceğim. Bu hareketi oturarak ya da ayakta yapabiliriz. Oturarak yapmanın faydaları ve negatif yönleri, ayakta yapmanın da yine faydaları ve negatif yönleri tabii ki var. Biraz sonra onlardan bahsedeceğim. Öncelikli olarak hareketi size ben oturarak göstereceğim. Bu hareketin başlangıcında ellerimizi diğer omuz preslerden biraz daha farklı tutuyoruz. Yani ellerimizi şu şekilde tutmuyoruz, bu şekilde tutuyoruz. Dirseklerimin konumuna bakın, bu şekilde olmayacaklar. Ellerimin konumuna bakın, bu şekilde olmayacaklar. Ellerim yüzümün karşısında olacak şekilde konumlandırıyorum. Dirseklerimi biraz kaldırdım. Buradan yukarı doğru kaldıracağım. Şimdi çevirişi nerede yapmam gerekiyor? Biraz önce hatırlarsanız videonun başında şunu dedim. Şu hareket ön deltoidlerin, bu hareket ise orta deltoidlerin görevidir. Şimdi hareketi yaparken tuttuğumuzda kaldırırken ön deltoidlerle başlarız. Rotasyon yaparken orta deltoidlere geçeriz ve yukarı doğru kaldırırken orta deltoidlerle kaldırırız ve daha sonra başlangıç pozisyonumuza geri geliriz. Bu harekette ellerimizin konumu diğer omuz preslerde olduğundan biraz daha farklı. Yapılan en büyük yanlışlardan bir tanesi şu. Erken rotasyon yapıyoruz. Yani şunu yapıyoruz. Şu şekilde erken çevirip kaldırıyoruz. Ya da şunu yapıyoruz. Swing yapıyoruz. Yani yana doğru açıyoruz ve buradan kaldırıyoruz ve indiriyoruz. Videonun başında şunu demiştim, hatırlarsak biyomekanik olarak deltoidlerin görevlerinden bahsetmiştim. Yukarı doğru kaldırırken ön deltoidler görev yapıyordu. Yana doğru açarken orta deltoidler görev yapıyordu. Şimdi tuttuktan sonra erken rotasyon yapıp kaldırırsam ön deltoidler yapması gerekenden daha fazla iş yapar. Orta deltoidler az çalışır. Swing yaparak yani fazla açarak rotasyon yaparsam da bu sefer ön deltoidler hemen hemen hiç çalışmaz. Arka deltoidler daha fazla çalışır. Bu yaptığımız yanlış mı? Tabii ki değil. Böyle de yapabilirsiniz. Ama bu şekilde yapmış olduğumuz zaman Arnold Press o olmaz. O başka bir egzersiz olur. Yani şöyle yapıyoruz. Tuttunuz. Tutmanın ilk aşamasında ön deltoidler çalışıyor.
Şu ana kadar ön deltoidler çalıştı. Buradan sonra orta deltoidler görev yaptı ve buradan yukarıya doğru orta deltoidler çalışarak ağırlığı kaldırıyoruz. Arka deltoidlerin görevi ise burada ön deltoidler ve orta deltoidler hareket yaparken stabilizasyon görevi yapmak. Bunları korumak. Ayakta yapmanın ve oturarak yapmanın negatif ve pozitif yönlerinden bahsetmiştim. Ayakta yapmanın pozitif yönü şudur. Eğer fonksiyon olarak çalışıyorsanız ve core kaslarını daha fazla çalıştırmak istiyorsanız ayakta yapmanızı mutlaka tavsiye ederim. Burada yapmamanız gereken şu: tutup da kaldırırken vücudu sallayıp şunu yapmamanız gerekiyor. Bu şekilde yapmayın. Mümkün olduğunca karnınızı sıktınız, kalçanızı sıktınız, kaldırırken nefesi veriyorsunuz ve yavaşça indiriyorsunuz. Sıktınız karnınızı, nefesi verdiniz ve nefes alıyorsunuz indirirken. Otururkense şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle ağır kilolarla çalışırken yapmış olduğumuz yanlışlardan bir tanesi. Ağır kiloları elimize aldığımızda şunu yapıyoruz genel itibariyle. Aldık ağırlığı elimize, ayaklarımızı yere bastık, sırtımızı iyice yaslıyoruz, ağırlığı alıyoruz ve sırtımızdan güç alarak kaldırıp indiriyoruz. Bu şekilde egzersiz yaptığımızda arkada shoulder blade yani kürek kemiklerini çok fazla sıkıştırdığımızdan dolayı ağırlıkları kaldırıp indirirken hareketin paternine tam olarak uymamış oluyoruz. Bundan dolayı ağır kilolarla çalışıyor olsanız dahi hareket yaparken yaslanabilirsiniz ama çok fazla bastırıp kürek kemiklerinin yani şu kısmın çok fazla yapışıp hareket kabiliyetini engellememek gerekiyor. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Beğendiyseniz kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Yorumlarınız benim için önemli. Başka bir videoda görüşme dileğiyle doğru yapın, sağlıcakla kalın.